Şimdi soruda yapmamız gereken şey belli. Bir kural var arkadaşlar bununla ilgili. Yıldız olduğu zaman şuradaki şu dış açıları dış diyorum. Buradaki köşedeki açıları görüyorsunuz. Bunların toplamları yüz seksen yap- yapacak. Ee, bunun nedenini birazdan açıklayacağım. Öncelikle şuraları bir yazalım. Bakın bunu on iki x'e eşitlediyse bal diye açımız varmış. Orası on iki x olması için dört x olması lazım. Yani şurası dört x'miş. B C D açısı, B C D açısı o zaman iki x olur. Çünkü altı tanesi on iki olması için. dört tanesi on iki ise o zaman burası da üç x olması lazım. üç tanesi altı x. üçe böleceğiz değil mi bunu? O zaman ne yapacak burası? iki x artı üçe bölersek on altı dediniz. Burayı yanlış yapmadık. Tamam. ikiye bölelim. Bunu da ikiye bölersek üç x artı yirmi dört yapar. Şimdi bunların hepsini toplayıp ne yapacaktık? yüz seksen eşitleyecektik. Onu da sebebini söyleyeceğim. dört x artı ne diyeceğiz? iki x devam üç x artı iki x artı on altı ve üç x artı yirmi dört olaraktan yazmamız lazım değil mi? üç x artı yirmi dört. Evet, eşittir yüz seksen yazdık diyelim. dört x burada, iki x, altı x, dokuz x, on, on bir x, on dört x değil mi? on dört x artı neyimiz var? Şurada bir e, kırkımız var. Tamam, eşittir yüz seksenden on dört x eşittir yüz kırk yapar. Değil mi? Karşıya attık. X buradan on yaptı. X on ise cevabımıza gelelim. F G H. F G H. X yerine on yazarsak yirmi artı on altıdan ne yaptı bize? otuz altı diye bir cevap yaptı. Şimdi nedenine gelelim gençler. Şimdi hemen kalemin rengini değiştirip şuraya bakın. Şuradan şöyle bir şu çizgileri çizersem. Şunları şöyle uzattığım zaman uzatamıyoruz ama doğrusal olaraktan uzattığımızı farz edin şöyle. Bakın ben bir tanesini göstereyim. Şimdi iki için toplamı, bununla bunun toplamı buraya verecek değil mi? Aynı zamanda da bununla da bunun toplamı buraya verecek. Sonuçta bir üçgenin iç açıları yaptı gördüğünüz gibi hepsi birden. O yüzden yüz seksen eşitlememiz gayet de mantıklı oldu. Tamam.
Sıradaki sorumuzda ise güzel bir özellik varmış. B A E, B A E şurasıyla ne diyor? C A E, C A E şurası açıortaymış. Şimdi bunu iki şekilde yaparız. Bir, uzun yoldan yapalım. Ee, ben büyük üçgende iç açılarını toplarım. Ee, ne yapar? Şunu şunu altmış sekiz ile otuz dördü topladık. iki, yüz iki yaptı değil mi? Tamam. yüz seksenden yüz ikiyi çıkartırsak yüz seksenden yüz ikiyi çıkarttık. Ne yaptı? yetmiş sekiz yaptı. Buranın tamamı yetmiş sekiz bulduk. Şimdi bu açıortaysa otuz e, kaç? dokuz değil mi? otuz dokuza şurası da otuz dokuz olduğunu unutmayalım. Şurası da otuz dokuz. Şimdi şu üçgeni görüyoruz. altmış sekiz burası, doksan da burası. Diğer tarafa ne kaldığını bulalım beraber. Geriye de ikili bir şey. Ne iki olur o zaman? iki, otuz iki desek fazla olur. yirmi iki değil mi? Çünkü doksan yaptığına göre bunu bunu toplamı doksan yapması için yirmi iki kaldı geriye. E, otuz dokuz tamamıydı. Araya kaldı on yedi değil mi? Çıkarttık öyle. Cevabımızı on yedi bulduk. Şimdi gelelim e, bunun kısa yoluna. Kısa yolu da şu. Açıortayla yükseklik arasında kalan şu açının bir formülü var. O da formülü yazıyorum. Şuraya alfa dersem. Alfa eşittir. E, altmış sekiz ile otuz dördü çıkartıp ikiye bölüyoruz. altmış sekiz eksi otuz dört bölü iki yapıyoruz gençler. O da otuz dört bölü ikiden on yedi yapacaktır. Neymiş? Açıortayla yükseklik arasında kalan açının e, bulunuş formülü bu şekildeymiş. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Neymiş? Şekilde E D ile bu paralel gördüğünüz sembolü yazmışız zaten. Buraya bakın, E B ile de A D birbiriyle eşitmiş. E B ile A D birbirine eşit. Şimdi geometrinin mantığında şu vardır gençler. E, iki tane farklı absürt yerlerde böyle eşitlik verildiği zaman geometri, sizin bilmeniz gereken şey şu. Der ki kardeşim ya bunun ikisinden birine eşit olan bir tane daha doğru var. Onu bulmanız gerekiyor ha. Ya da siz çizeceksiniz. Vardır öyle bir kesin bir doğru. Şimdi bakalım. Z'yi görüyoruz şurada bir Z var. Şöyle paralellikten dolayı. Şurası zaten yirmi beş dediniz. Buraya da yirmi beşi çaktık. Şimdi ana bir baktık ki yirmi beşe yirmi beş. Ha tamam güzel. İkizkenarı hemen yapıştırdık. Bakın bununla bu eşit oldu. Abi bir baktık ki burası da ikizkenar çıktı. İşte onu yakalamamız gerekiyor. yirmi beş yirmi beş elli değil mi şurası?
Şuraya elliyi yapıştırdık. Aynı zamanda şurası ikizkenar olduğu için bu açıda elli dedik. Ve büyük üçgene baktık artık. elli burası, elli de burası. yüz. Ne kaldı bize geriye? seksen kaldı arkadaşlar. Tamam. Yani şu, şuradaki şu mantığı unutmayın. Burayla buranın eşitliğini nasıl kullandığımızı unutmayın gençler. Bakın burada şöyle bumerang dediğimiz e, bir şekil var. Biliyoruz ki şu, şu ve şunu üçünün toplamı buraya verecek. Doğru mu? Burası yüz seksen eksi B mi arkadaşlar? Burası yüz seksen eksi A dedik. Burası da yüz seksen eksi D dedik. Şimdi ben bu üçünü toplayayım. yüz seksen eksi A artı yüz seksen eksi B artı yüz seksen eksi ne oldu? D. Bu eşittir. Ne yazacaktık? Bu üçünün toplamı buna eşitti. Eşittir C yazacağız. Doğru mu? Tamam, güzel. Ne yaptı burası? üç tane yüz seksen beş yüz kırk yaptı değil mi? beş yüz kırk. Şu geri kalanları karşıya atalım. A, B, C, D'yi karşıya atarsam eksi derken karşıya geçince artı olur. Artı A, B, C, şu C'yi yazalım. Sonra da D'yi yazalım. Bu hepsinin toplamı eşittir beş yüz kırk. Zaten soruda neydi? Bunu soruyordu. Tamam. Bir A B C üçgenin iç açıları sırasıyla X, Y, Z, T'ymiş. Tamam. İç açıları toplamı yüz seksendi zaten. Demişim ki X artı Y büyüktür Z olduğuna göre demişim Z'nin en büyük değeri, en büyük tam sayı değeri. Şimdi gençler bakın burayı bir açı, burayı da bir açı gibi düşünürsek bu doksana doksan eşit gibi düşünsek doksana doksan yapacak. Doğru mu? Yani e, şey olaraktan farz ettiğim zaman eşitlik, büyüklük olaraktan değerlendirmeyelim. Çünkü şimdi diyeceğim ki x artı y daha büyük olduğuna göre o zaman bunu büyütmem lazım. Yani doksan bir olur, doksan iki olur, tam sayıydı bu arada. doksan üç diye gider. Tabii böyle giderse bu da seksen dokuz, seksen sekiz çünkü azalacak. Çünkü bu artıyorsa bu da azalacak. seksen yedi diye azalmaya devam ediyor. Z'nin en büyük tam sayı değeri. Aa, gördüğünüz gibi Z burasıydı. Burası seksen dokuz oluyormuş en büyük. Yani bu soruda yorum yapıp işlemimize devam edeceğiz. Ne dedik? Ee, iki tane farklı açı var gibi düşünürsek dedik. Şununla şu. doksana doksan olsun bari dedik. Eşi, ama eşi büyüktür diyor. Biz de onu büyütmeye başlıyoruz. doksan bir olsa seksen dokuz, işte doksan iki. Tabii bu doksan bir dediğim x artı y'nin değeri. Anlaştık mı gençler? En büyük değerini seksen dokuz olarak bulmuş olduk.
Evet, biraz uzun bir sorumuza geldik. O noktasında bulunan Kübra şu, her seferinde doğrusal olarak ilerlemektedir. Yani yamuk yamuk gitmiyoruz arkadaşlar. Doğrusal olarak kuzey ile otuz beş derece açı yapacak şekilde. Şimdi şöyle bir şeyden başlayalım. Şuradan başlamış olsun. O noktası bizim için burası olsun. Kuzeyimiz neydi? Yukarı taraf. Yukarıyla otuz beş derecelik açı yapıyormuş. Peki otuz beş derece sağ tarafa mı sol tarafa mı? Ona bakalım. Kuzeydoğu. Yani şu ikisinin arasında gidecekmişiz. Tamam, şöyle gidiyoruz. Şöyle bir doğru çizdik. Şurası neymiş? otuz beş dereceymiş. Geldik buraya. Tamam. Neymiş? Kuzeydoğu yönünde belli bir mesafe ilerliyor. Belli bir mesafe ilerliyor. Daha sonra batı ile, batı şu tarafta, şekile bakarsak batı bu tarafımız. Batı ile e, arasında yirmi beş derece. Şimdi bunun açı yirmi beş derece olan ya böyle olur ya da yukarıya doğru olacak. Ne diyor? Kuzey batı yönünde demişim arkadaşlar. Yukarıya doğru gidecekmişiz o zaman. Kuzey batı yukarıya doğru. Ne kadar gideceğime gelince soruyu okursak söylüyor. Aynı mesafe. Çok güzel oldu. Şurası burayla burası birbirine eşitmiş. Tamam. Kübra geri. Kübra'ydı bu ilerleyen kişi. Buradan nereye dönmesini istiyoruz artık? Kalemimizin rengini değiştirirsek nereye dönmesini istiyoruz? Buradan başlangıç noktasına geri ilerlemesini istiyoruz. Diyoruz ki güney ile pozitif yönde kaç derecelik açı yaparak ilerlemesi gerekir diye bir soru sormuşuz. Tamam, diğerlerini yazalım. Ha, şuraya yirmi beşi yazmayı unutmuştuk. Çünkü yirmi beş derecelik açıyı yaparak ilerliyordu. Gençler burası doksan derece olduğunu zaten biliyoruz. Şurası doksan derece. Peki burası doksan derece ise buraya kaç kaldı dedik. Toplamı doksan, yüz seksen yapsın diye doksanı burası ise otuz beş ise elli beş kaldı. Bakın burada bir ikizkenar var. seksen olduğuna göre şu açımız seksen olduğuna göre yüz seksenden sekseni çıkartırsak geriye yüz kaldı diyoruz. Ve bu açılar elliye, buranın komplesi de elli olacak. Olması için de on beş kaldı diyoruz. Buraya kadar var mı sıkıntı? Şimdi Kübra buradan, şimdi güney çizgimizi çizelim şöyle bir şey. Biraz daha dik olduğunu farz edin o. Bu aradaki açının kaç derece olduğunu istiyor. Yani güneyle gördüğünüz gibi şöyle bir açı yapacak, yaparak ilerlememiz lazım. Bu açının kaç oldu? Bakın şurada bir Z var değil mi? Şurada şöyle. Çünkü bu doğruyla bu doğru aynı doğrudur. Çünkü güney doğrusu, kuzey doğrusu aynı doğru. Paraleldir bunlar birbirine. O zaman on beş ise şu açımız on beş derece. Yani Kübra güney ile pozitif yönde on beş derece yapacak şekilde ilerlemesi gerekiyormuş ki geri aynı yerine dönsün gençler.
Şekilde neymiş? Bunlar eşitlikler var. Gördüğünüz gibi açıortaylar demeye çalışıyor. Bakın e, açıortayların kesişim yerine biz buraya üçgende açıortayların kesişim yerine iç teğet çemberin merkezi denir gençler. Tamam mı? Bunu unutmayın, bazen açıortay demez de onun yerine iç teğet çemberin merkezi. Biz o zaman açıortay olduğunu anlayacağız. Şimdi bunu iki şekilde yapabilirim. Bir, A'ya A dedim. Buraya da B'ye B dedim. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre iki A artı iki B artı yetmiş eşittir. Ne diyoruz arkadaşlar? yüz seksen diyoruz. Doğru mu? yüz seksenin içerisinden yetmişi atarsak iki A artı iki B ne oldu gençler? yüz on oldu dediniz. ikiye bölersek de A artı B yetmiş beş o, e, şey yetmiş beş diyorum. O neydi ya? Hemen düzeltiyoruz. Ne diyor? yüz on ikiye böldük. elli beş oldu. Şimdi bununla bunun toplamı elli beş ise ben bu açıya da x dersem x artı A artı B eşittir yüz seksen olduğuna göre gençler yüz seksen olduğuna göre burası da elli beş olursa burası elli beş ise yüz seksenden elli beşi çıkartırsak tabii ki de ne kaldı bize? Ee, yüz e, ne yapıyor? yirmi beşe benziyor. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir tık uzun yol. Ama şöyle bir formül vardı. Açıortayların kesişim yerinin bir formülü şuydu. Eğer buraya x dersem formülüne yazıyoruz. X eşittir doksan artı tepedeki, yani bunu gören burası gördüğünüz gibi yetmiş bölü ikiye eşittir. Yani yetmiş bölü iki otuz beş yaptığına göre doksan ile otuz beşi toplarsak yüz yirmi beş yapmış olur gençler. Anlaştık mı? Burası da böyleydi. Daha kısa yolu budur. Bir de şunu bir görmüş olursunuz. doksan artı bir açı geniş açı. Başka konularda işinize yarayacak tabii ki de. Bir önceki sorularımıza benzer bir mantık soru. Şekilde K iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezi demek açıortayların kesişim noktası. Güzel. Şuralara açıortay. Hatta şu anda lazım değil ama K ile C'yi birleştirirseniz bu da açıortaydır. Şimdi A C B, A C B şurası yani x artı olmuş. A K B dediğimiz burası ise üç x artı otuzmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir şey, az önce söylemiştik formülümüzü. Yine söyleyelim. Bu açı yani üç x artı otuz. Tabii bunu sadece açıortaylıklar söz konusuyken yapıyoruz. doksan artı x artı on bölü iki. Yani doksan artı bu bölü iki. Kalemimizin rengini değiştirelim. Şöyle bir mavi alalım. Tamam. Bunu hepsini bir iki ile çarpalım ki şu şeyden kurtulalım, paydadan. E, hatta şu da altmışa dönüşsün. Hepsini bir iki ile çarpalım. altı x artı altmış Ne oldu burası? Eşittir yüz seksen. Ve e, buradaki iki ile çarparsak paydamız gider değil mi? Sadeleşti. Paydamız gitti. X artı on. Peki x, bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa atıyoruz. X'i bu tarafa atarsak kaç x? beş x mi kaldı? Tamam. Eşittir diyoruz. Ne olur? Bunu karşıya attık. Burada yüz doksan vardı. yüz doksandan altmışı çıkartırsak yüz otuza benziyor. Buradan da her iki tarafı beşe bölersek yüz otuzu beşe böldüğümüz zaman yirmi altı diye bir cevap bulmuş oluruz. Ama nereye soruyor ona bakalım. A C B açısını, A C B açısını yani x artı onu buluyoruz. yirmi altı artı ondan cevabımız otuz altı oluyor. Genelde de yapılan yanlışlardan birisi şu oluyor öğrencilerin. Ee, yani bilinmeyen olarak x demiştik. X'i yirmi altı bulduk. O zaman hemen gidip cevaplardan yirmi altı işaretleme. Unutmayın, soruya bir bakın neyi soruyordu diye. Vakit kaybetmiş olmazsınız, merak etmeyin. En azından artı bir netiniz olur. sıfır virgül yirmi beş gideceğine artı bir netiniz olmuş olur. Evet, bunun cevabı da otuz altı bulduk. Sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz ise gördüğünüz gibi bir tık daha karışık soruya benziyor. İç teğet çemberin merkezi neydi bunlar? Açıortaylar oluyordu. Doğru mu? Tamam. Şunlar açıortay. Hatta şurası da şöyle açıortay ve burası da açıortay. Ne demişim arkadaşlar? B E C, B E C açısı şurası yüz kırk dereceymiş. Güzel. Bakın buranı yetmişe yetmiş paylaştıramazsınız. Bilmiyoruz, tamam mı onu? yetmiş yetmiş. Ama hatırlayalım, formülden gitmek istiyorum ya da normalde yapar. yüz kırk ise şu açıyla şu açının toplamı kırk yapar. yüz seksen yapması için. E, toplamı seksen yapar iki tanesi. Tepeye de yüz kalır. Tamam. Ya da formülü de şu muydu? yüz kırk eşittir doksan artı tepedeki açımız A bölü iki. A'yı buradan karşıya atarsak elli olur bu. Ee, A da buradan yüz olarak bulmuş oluruz. Tamam. A'yı yüz bulduk. Tepedeki açımız yüz çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Burası yüz ise madem elliye elli diye paylaştırıyoruz, tamam mı? Peki artık şu sağdaki üçgeni unutup soldaki üçgene bir bakalım. Şimdi soldaki üçgende gördüğünüz gibi e, bu açı, şu açıortay, şu da açıortay. O zaman ben buraya eğer x dersem, yine formülden gidersem x eşittir neydi? doksan artı elli bölü iki gençler, değil mi? Hani bu açı, bakın bu da açıortay, bu da açıortay olduğu için biz böyle bir şey yapabiliyoruz. ikiye bölersek yirmi beş, doksan ile yirmi beşi toplarsak yüz on beş diye bir cevap bulmuş oluruz. Ya da siz şöyle yapabilirsiniz. A'ya A deyip buraya da B'ye B deyip isimlendirerekten formüle gerek duymadan da yapabilirsiniz. A artı B'yi bulup X'i de oradan bulabilirsiniz. Anlaştık mı gençler? Tamam, sıradaki sorumuza geçelim. Şekilde gördüğünüz gibi C B D açısı K B D açısına eşit. C B D açısı. Yani şunları söylüyorum. Açıortaylıklar. Tamam, bunu geçtik. Şimdi burada size vermem gereken bilgiye gelince D buraya dış teğet çemberin merkezi denir gençler. Unutmayın öncelikle dış teğet çemberin merkezi. Ee, eğer iç açıortaylar olsaydı iç teğet çemberin merkeziydi. Bu şekilde gibi dış açıortaylar olduğu zaman dış teğet çemberin merkezi. Bunun yine uzun yollu olaraktan şeyden yapabilirsiniz. A'ya A deyip B'ye de B deyip üçgenin dış açılarından şöyle gidebilirsiniz. Şuraya da dışarıyı hesaplayıp doksan dört deyip ne yazarsınız? iki A artı iki B artı doksan dört eşittir üç yüz altmış deyip oradan A artı B'yi bulabilirsiniz. A artı B'yi bulduktan sonra şu üçgenden faydalanabilirsiniz. Ya da geldik, bizim bir formülümüz var bunun için. Az önceki iç teğet olduğu zaman doksan artı alfa bölü iki idi. Burada ise doksan eksi alfa bölü iki. Yani doksan eksi alfa dediğimiz tabii ki bu. seksen altı buradan burası. seksen altı bölü iki. İç olduğu zaman artı yaptıydık. Dış olduğu için eksi. seksen altı ikiye böldük. kırk üç. doksandan kırk üçü çıkartırsak ne kaldı geriye dediniz? kırk yedi mi arkadaşlar? Evet. Buradan da cevabımız kırk yedi derece olmuş oldu. Neymiş? İlk dış açıortayların kesişim yerine dış teğet çemberin merkezi denir gençler. Onu da şekil olarak merak edenler varsa şöyle diyeyim, şunu şöyle uzattığınız zaman buraya bir merkezi olan, şuradan geçen, şöyle devam edip şuradan geçen, aynı zamanda şuradan şöyle gelip şurada teğet olacak. Şu şekilde bir çemberimiz oluyor. Bu çemberin merkezini demiş oluyoruz. Tamamsak sıradaki sorumuza geçelim. Şekildeki gördüğünüz gibi C A L, yani gene aynı şekilde açıortayları vermişim. Tamam. Şimdi bakın burada yapılan yanlışlardan birisi, şuraya x dersem e, genelde x eşittir doksan eksi alfa bölü iki yazıyor. Hayır. Her zaman açıortayların kesişim yeri eşittir diye başlıyoruz. elli eşittir neydi? doksan eksi neydi? Bakın buradaki B açısı yani x bölü iki. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımız zaman x bölü iki eşittir. doksandan elliyi çıkartırsak kırk kaldı dediniz. X buradan ne yapar? seksen yapar gençler.
Az önceki sorularımızda iç teğet vardı, dış teğet vardı. Yani biri iç açıortaylardı kesişim yeri, biri dış açıortaylarındı. Şimdi gördüğünüz gibi bir iç bir dış. Bunun formülüne gelince burası alfa ise burası yarısı oluyor. Açıortayların kesişim yeri yarısı olarak gençler, tamam. Bir iç, bir dış açıortay olduğu zaman bunu söylüyoruz. Yani doksan sekiz ise doksan sekiz bölü iki. O da cevabımız buradan kırk dokuz olarak söyleyebiliyoruz. Kuralı hatırlarsak kolay bir soru olduğunu gördünüz.